Öncelikle hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar Dream League Soccer videosuyla videosu ile birlikte karşınızdayım. Ee, şöyle direkt arkadaşlar ayarlardan direkt e, hemen şöyle bir sesi büyük seviyesini yüzde on yaptık. Tamam, böyle çok iyi. Şuradan bir ödülümüzü alalım. Ee, başka bir şey yok galiba. Bir de bu vardı. Buradan aynen. Bunları alabiliyor muyuz? Yok. Aynen. İkinci şeyde falan veriyor. Haydi bakalım arkadaşlar, bir maç oynayacağız. Her zamanki gibi biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Ana lig serüvenimizin, ana lig kariyerimizin ilk bölümü. İlk maçındayız. Haydi bakalım. Şimdi hedef galibiyet abi. Kadrolar bu şekilde. Yok, bizim şey bu. Onlarınki de bu abi. Takım her zamanki gibi değişen bir şey yok gibi şu anda. Ee, aynen değişen bir şey yok. İyi böyle. dört bir iki bir iki diyor. Ee, stoper kaleci iyi. Aynen. Böyle başlayalım mı hocam? Orta sahadan pas yapa yapa gidelim. Haydi bakalım. Tam oyunu bilmediğim için arkadaşlar oyunu fazla bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Oynamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Haydi bakalım. İlk maçımıza başlıyoruz. Esentepe Spor'la Dream League Soccer kariyerimizin ilk bölümü, ilk ana lig videosu.
And the players out now for the opening fixture of the Academy Division today.
Esentepe Spor Cardiff City'ye karşı.
Well, I've just been handed the team sheet. Welcome to Dream League. Use the controls for this, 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 and now we've been through the controls, let's get into the match.
Aynen, bunları biliyoruz hocam. Hocam şimdi e, spiker fazla konuşmasın. Hocam sen çok konuşuyorsun ya spiker hocam. Tamam, böyle çok iyi. Haydi bakalım, maça başlıyoruz. Ve başladık.
The referee gets his match underway.
Bir pas yukarıya Boyes.
Capable of winning it. Which way is it going to go?
Bir pas geldi şimdi. Mickey bu arada o biraz kasıyor abi. Aşağıya bir pas.
Good distribution.
Bir tek pas daha. En yukarıyı gördük Boyes. Yukarıya. Bir pas daha, biraz değişik geldi oyun.
Passing now.
Bir çalım denemesi olmadı.
Possession.
Bunları evet biliyoruz hocam.
Let's get back to the action.
B'ye basıyoruz. Aşağıya bir pas şimdi Bossi tekrardan.
Defender is on the ball.
Yerden bir pas. Buradan çıkartırsak çok iyi olur. Bir pas daha geldi. Bir pas daha böyle. Orta alanda boşu gördük şimdi. Araya doğru gel derken offside hocam, offside. Grafikleri ayarlayabiliyor muyuz abi?
Grafikler. Ee, grafikler. Grafikler ben biraz yüksek yapmıştım galiba. O yüzden biraz kasıyor. Şimdi araya doğru gönderdik. Uzaktan kaleye vurdum ben. Çünkü burada PES'te depar tuşuydu. Aynen, ben oyun onun için karıştırdım. Haydi bakalım. Gidiyoruz, aşağısı boş.
Now it's Nelson.
Nelson aldık. Bak yine yaptım. Neyse, çok, çok güzel tersi gördük. Verdik pası şimdi yukarı. Kennedy. Kennedy'nin pası şimdi. Sheffield verdi Hakan'a. Hakan uzaklardan vurdu ve gol geliyor. HAKAN ÇALHANOĞLU. Uzaktan atıyor, gol geliyor. Hakan attı. Hiç gol gireceğini düşünmüyordum ama HAKAN ÇALHANOĞLU kaleciyi böyle mağlup ediyor. bir sıfır öndeyiz Cardiff City karşısında. Nuhuli aldık şimdi, verdik aşağıya. Bir pas daha mı? Hocam faul yok mu hocam? Hem devam ettirdi şimdi Nelson.
He loves to go past players with
Nelson şimdi biz aldık verdik şimdi Sheffield. Verdi bir tek pas daha, aşağısı bomboş, orayı gördük şimdi aşağıya. Mikaven adını bilmiyorum. Mikaven çekti topu, verdi aşağıya. Sheffield ve gol. Sheffield sattı iki sıfır. Ben buradayım diyor, sakin olun diyor. Ben varım diyor ben. Oyun biraz daha bir kasmasa çok iyi olur be. Onu da ayarlardan ayarlarım ben. Dakikalar otuz altı, durum iki sıfır oldu. Yine aldık. Verdik pası şimdi. Wills. Wills gidiyor Wills. Wills hala gidiyor. Wills bir ara pası şimdi. Bu arada geçmedi araya doğru. Collins. Collins gidiyor. Verdi pasını şimdi Hakan aldı. Hakan'ın pası çok güzel. Mükemmelsin Hakan. Araya bir pas. Bir pas da Allah be, geçmedi be. Araya doğru bir pas yapacaktım. Olmadı. Şimdi McGuinness ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı iki sıfır öndeyiz Esentepe Spor Cardiff City karşısında. İlk yarı bu şekildeydi ama maç istatistikleri de bu şekilde. Yani genel olarak bizde oyunu abi kasmasa çok iyi ya. Onu büyük ihtimal şey, şeyden ayarlıyoruz abi ya. En geriden. Aynen en geriden ayarlıyoruz onu abi yani. Başka şey olamaz bunun.
Neyse haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıdayız. Devam ediyoruz. İkinci yarıya Cardiff City başladı. Hocam, hocam hiçbir şey yok ki hocam. Kendilerini yere attılar. Şimdi bir pas daha geldi. İlk golümüz arkadaşlar HAKAN ÇALHANOĞLU ile geldi. Şimdi aşağıya bir pas. Ortaya Hakan'a. Hakan verdi yukarıya. Orada yukarısı bomboş, araya doğru müthiş bir pas. Orta bir vuruş. Çok etkisiz bir vuruş. Çok etkisiz bir vuruş geldi. Orada orta sahamız ileri geçtik ama olmadı. McQueen aldı şimdi Hakan. Hakan hocam ne oluyor? Bir topuk pası aşağısı boş. Hocam bu faul işte hocam. Bunlara faulü çalman lazım ve sarı verdi hakem. McQueen'se sarı kartı yapıştırıyor hocam. Hocam ben şöyle pas atalım ya hocam. Verdik. Ara pası. Çekecektim olmadı. Bir pas daha geçmedi. Colwill. Colwill gidiyor, verdi pasını şimdi yukarıya. Bir çalım bir pas. Ah be abi, ben pesle karıştırdım ya. Colwill arayı kapatmamız lazım. Bir pas daha geldi şimdi Hakan. Hakan'ın pası şimdi. Çekti araya doğru mükemmel bir pas. Sheffield bir vurdu. Çok kötü vurdu Sheffield. Hemen oyuncu değişikliklerimizi böyle bir yapalım. Oyuncu, oyun otomatik olarak değiştiriyor ama biz de yapalım. Şimdi bir orta saha alalım. Henderson, A M. A M kim var? Bossi çıksın. Bassi. Ee, bir de defansif orta saha gerek yok. Stoper değiştirelim abi. Bir de forvet. Abi Shield çıksın. Kane girsin. Oyuncu değişiklik haklarımızı böylece doldurmuş olduk. Hadi bakalım ileri doğru bir vuruş geldi. Şimdi bir kafa gelmedi Collins. Bir pas düşüncesi olmadı. Şimdi Wells aldı. Wells gidiyor. Verdi aşağı. Ah be abi, ben pas sanıyordum şu ay ya. Kontrolleri yapmamız lazım. Ama şöyle ayarlayabiliyor muyuz abi kontrolleri? Atak kontrolleri. Böyle iyi, hadi bakalım.
Koşuyoruz. Vales alabilecek mi? Bu arada hocam kendini yere atıyor ki hocam böyle. Hocam nasıl? Nasıl sarı kart? Sarı kart görüyor Wells. Şimdi Nelson. İleriye doğru vurdu. Hakan'dan kafa geldi. Vales. Vales'ten mükemmel bir topuk pası Hakan. Sahayı boş bıraktı Hakan. Bir pas daha. Araya doğru mükemmel ötesi bir pas. Kane gidiyor. Kane bunu at artık dışarıya. Kane oyuna yeni girdi. Dışarıya vuruyor. Abi kasmasa çok iyi ya. Kasmasa çok iyi abi de. Ben oyun ayarlarını en başta yüksek yaptım ya. Ondan olur. Silip tekrardan mı yapmamız lazım arkadaşlar? Biliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Ya da oyunun ana geri, geri ayarlarında öyle bir grafikler var mı? Şimdi bir pas. Coman. Yerden bir pas Henderson. Henderson yukarıya doğru. Yerden biraz yavaş bir pas. Şimdi Vales. Vales tersi gördü. Şimdi Mikovan. Kane'i gördük. Şimdi bir orta. Kane geçmedi Kane'e. Bu arada Hakan top bekliyordu. Hakan aldı. Hakan aldığı gibi geri kaptırdı. Nick. Aldık şimdi. Bir çalım hocam, bu faul hocam. Şimdi bir orta geldi. Kane vuramadı. Çok orada bir kargaşa var ve maç bitiyor. iki sıfır kazanıyoruz. Maçın adamı tabii ki de HAKAN ÇALHANOĞLU oluyor. Video on dakika olmuş. Maçın adamı HAKAN ÇALHANOĞLU. Maçı yani biz oynamışız abi. Hakan gerçekten çok iyi oynamış. Paramızı aldık abi. Gollemeden falan derken toplamda yirmi dokuz liramızı alıp cebimize koyuyoruz ve aynen, aynen kendi evimizden de böyle galibiyet, galibiyetle ayrılıyoruz. Abi ben şunu bir yapayım hele. Şu ayarları bir yapmam lazım abi. Acil çünkü. Görüntüde olmuyor mu abi? Gelişmişte mi oluyor? Ne oluyor ki? Aynen F P S'i yükseltiyoruz. Kalite düşük. Düşük abi. Tamam, altmış F P S kalite düşük. Evet. Ayarladık abi şimdi oyunu. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İlk maçımızda iki sıfırlık galibiyetle ayrılıyoruz maçtan. Yani iyi bir skordu yani bizim için ama oyun kastından dolayı arkadaşlar pek bir şey yapamadım. O yüzden özür diliyorum sizlerden. F P S'leri ayarladık. O yüzden bir sonraki maçta kesinlikle ve kesinlikle fark atarak kazanacağımızı düşünüyorum. Kadromuz da arkadaşlar bu şekildeydi. Güzel kadro yani, yavaş yavaş geliştireceğiz artık.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.